Evet, Spor Stüdyosu devam ediyor. Ömer Hoca son şampiyonu yenip İstanbul'a gelmişti. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin farklı başlamasını bekliyordu taraftarları, Erol Hoca, futbolcular. Yeni kurulan bir takım. Hep bu yılı 1989 gibi anımsıyorlar. Tabii o zaman başka, bu zaman başka. 7. yıla sarkmamasını istedikleri bir şampiyonluk hevesi. Birçok isim var. Tabii zor değil mi? Yeniden kuruluyorsunuz. Yeni bir takım. 0-0'lık beraberlik biraz taraftar boynunu büküyor tabii.
Yeni bir takım, Hatayspor da yeni bir takım.
Hatayspor da yeni bir takım.
Ama yeni takımların hücum oynama isteyen yeni takımla savunma oynayan yeni takım arasında bir fark var.
Hı hı.
Yani Hatayspor geçen hafta Başakşehir'i yendi ama tam olarak hücum aksiyonları oturmuş bir takım değil henüz.
Başakşehir.
Ama iyi bir takım. Yeni kurulan bir takım olmasına rağmen iyi bir takım. Diğer yanda ise Fenerbahçe'de yeni takım ama hücum oynaması istenen ve büyük başarılar beklenen bir takım. Yani işin içinde hem fiziksel hem teknik hem de psikolojik faktörler var. Ve öyle olunca da tabii ki dün akşam Fenerbahçe takımında bir, kendi evinde oynamanın heyecanı vardı. İki, ilk kez tam kadro çıktı Fenerbahçe hemen hemen, yani yaptığı transferlerden sonra sakatlar da iyileşmişti.
Mert de döndü.
Mert de döndü, Novak da vardı, Sosa da artık biraz daha iyi.
Novak.
Ama bu takımın zamana ihtiyacı var, birlikte oynamaya ihtiyacı var. Şimdi sahanın içine bakıyorsunuz, birbiriyle ilk defa oynayan birçok oyuncu var. Yani antrenmanlar dışında birlikte bir maç, ciddi bir maç havasını yaşamış çok az oyuncu var.
Doğru. Gökhan Caner birbirini iyi tanıyor ama arada bir mesafe var.
Gökhan Caner, evet, onlar birbirlerini iyi tanıyorlar ama Lemos da Zanka mesela savunmada.
İlk kez.
Onların önünde şimdi futbolda artık İbrahim çok şöyle orta sahada çok şey değişti. Orta sahada çabuk, hızlı, dinamik ön liberolar gelmeye başladı. Artık yavaş ön liberoların pek dönemi değil bu dönem.
Gelip kolayca süpüren değil de hızlı oyuna katılan
Evet, böyle savunmadan topu alıp yavaş kullanan ön liberolar değil, daha hızlı, daha çabuk oynayan futbolcular gerekiyor. Bir de şu gerekiyor. Bir takıma baktığım zaman ben öyle bakıyorum. Orta sahadan savunmaya yakın ilk adamdan itibaren bir adım ilerisine gittiğimiz zaman top tekniği giderek artıyor mu? Ve topu iyi kullanabiliyor mu o takım? Biraz buna bakıyorum. Fenerbahçe'nin dün orta sahasında bu eksikti bence. Yani savunmanın hemen önünde Tolga Ciğerci ile Luis Gustavo oynadı.
Ozan yanlarında.
Ama onların önünde de Ozan oynadı. Şimdi Ozan, Luis Gustavo, Tolga Ciğerci. Üçü de hemen hemen aynı özellikte oyuncular. Halbuki orada bu üç oyuncu kademeli olarak birbirlerini tamamlamalı. Yani Tolga Ciğerci'nin savunma özelliği biraz daha ön plana çıkıyorsa artık onun önündeki oyuncunun hücum özelliği fazlasıyla ön plana çıkmalı.
Kadromuz da ekranlarda Erdoğan abi.
Kadroda ekranlara geliyor işte. Dolayısıyla da Fenerbahçe'de dün ilk yarı boyunca bu eksikti. İkinci yarıda Erol Hoca Sosa değişikliğiyle biraz bunu gidermeye çalıştı.
Ona bir kreatifleşti, tekniği yükseldi.
Ama
Bir Emre Belözoğlu tarzı. Tabii gidenin yeri hemen dolmuyor.
dolmuyor. Tabii burada Sosa'nın geç katılması, sezona geç başlamasının etkisi var.
Geç.
Yani bildiğimiz Sosa gücü yok. Giderek o öndeki etkinliği arttırmaya çalıştı yaptığı değişikliklerle Erol Hoca. Ama henüz işte zamana ihtiyacı olduğu için ben Erol Hoca'nın burada çok fazla eleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu maç işte bazıları Erol Hoca'ya yazar falan diyorlar. Oturduğumuz yerden konuşması kolay.
Çok.
Bir maçı değerlendirmesi, analiz etmesi kolay ama Erol Hoca da kim bilir neler düşünerek bunu yapıyor ve karşınızdaki takıma da saygı duymak zorundasınız. Sonuçta onlar da İstanbul'a gelip Fenerbahçe'den puan almak isteyen, buna göre hareket eden.
Tabii. Önlemini alan,
Futbolda artık büyük takım, küçük takım farkı çok azaldı. Sistem önemli. Her takım çıkıp sahaya ne yapması gerektiğini bilerek oynuyor ve yetenekleri doğrultusunda, elindeki kadro ölçüsünde de bunları yapmaya gayret ediyor. O sistemi oynadığınız zaman zaten futbolda size yardımcı oluyor. Kimle oynarsanız oynayın, bir şablonunuz varsa, iyi bir yapılanmanız varsa, saha içinde nerede, neyi, nasıl, ne zaman yapacağınızı biliyorsanız, yetenekleriniz sınırlı bile olsa sistem size yardımcı oluyor. İşte biraz Hatayspor dün bundan bence beslendi. Saha içindeki en önemli faktörlerden biri buydu. Disiplinli oynadılar. Ne yapmaları gerektiğini biliyorlardı ve Fenerbahçe'nin ne yapacağını, ne yapabileceğini biliyorlardı.
birbirlerine yakın oynadılar.
Fenerbahçe'nin bu anlamda işte biraz oyun planını aslında Erol Bulut tam bir sistem adamıdır.
Dün biraz yazılandan
O sistem daha Fenerbahçe'de dün ortaya çıkmadı. Bir sistem göremedik Fenerbahçe'de yeterince. Bu zamanla oluşacak bir şey.
şöyle eleştiriler geldi Erdoğan abi. Hemen bir Aykut Hoca dönemine dönüp, Aykut Hoca çok kıymetli hocalarımızdan biri değil mi? Öyle değil mi? İsimlerimizden biri.
Kesinlikle tabii ki.
O döneme dönüp yine biz Aykut Hoca futbolu göreceğiz. Eleştirileri yoğun bir şekilde vardı.
Ne kadar garip değil mi? Aykut
Yani hemen bir dönüş Aykut Hoca'nın, yani en çok gol atan takımdı.
Hoca futbolu göreceğiz. En çok gol atan takımdı o sezon Fenerbahçe.
Yani
Bir defa Şu, Aykut Hoca hep şunun peşinde koştu ama bu ülkede olmadı bu. Belki o oyuncularla Fenerbahçe çok hücum yapamayan, belki göze hoş gelen futbol oynayamayan bir görüntüsü vardı ama bir sistem takımıydı Fenerbahçe.
Evet.
İşte Aykut Hoca hep bu ülkeye bir sistemi getirmeye çalıştı. Yunanistan şimdi bakıyoruz, Yunan futbolunda hangi takımla oynarsan oyna aynı takımla oynuyormuş gibi hissediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Geçen sene Olympiakos'ta oynadık, bu sene PAOK'ta oynadık. İkisi de aynı takımmış gibiydi ve ikisi de tur atlayıp gittiler.
Çok birbirlerine benziyorlar. Evet. Aldılar götürdüler.
Çünkü sistemi oynuyor. Bir Portekiz ekolünü benimsemişler. Bir Portekiz etkisi var Yunan futbolunda. Ve bunu doğru yanlış ama
Beğen beğenme. Yunanistan'ın Avrupa şampiyonluğunu hala beğenmeyenler var.
hala konuşuyoruz değil mi?
Ama oldu. Oldu.
Tabii ki.
Bir şekilde oldu.
Bu yüzden de bizim artık bir sistemi oturtmamız lazım bu ülkede. Ve sistem oynayan takımlar uzun vadede her zaman kazanıyorlar.
Evet. Sisteminiz olacak.
Maalesef işte Fenerbahçe şimdi onun arayışı içinde. Ben Erol Bulut'un bunu getireceğini düşünüyorum. Ama tabii kadro faktörü, futbolcuların yapısı, Fenerbahçe'nin şu anki yapısı ne kadar buna izin verecek, bunu da zaman gösterecek. Çünkü Erol Bulut bugüne kadar hep kendisinin çok hakim olduğu futbolcularla oynadı. Kendi transfer ettirdiği ve ondan sonra da onları kadroya kendisinin aldığı, kimsenin sesini çıkaramadığı takımlarda oynadı. Şimdi bir Sosa'yı yönetmek, Luis Gustavo'yu yönetmek o kadar kolay değil. Bu birliktelik sağlanabilirse, yani biz egoları bir tarafa bırakıyoruz. Birlikte Fenerbahçe için bir şeyler yapacağız ki bence doğrusu bu olmalı. Eğer bunu görebilirsek bambaşka bir Fenerbahçe izleyebiliriz. Ama Erol Hoca'nın sistemle birlikte yapması gereken en önemli şeylerden biri de yaş ortalaması biraz yüksek olan bu takımın çalışma yöntemlerini de yönetmek zorunda. Yani buna göre de antrenman kapasitelerini, yüklenmelerini ayarlamak zorunda. Her futbolcuya, kesinlikle yavaş buldum Fenerbahçe'yi.
Biraz yavaş mı buldunuz Fenerbahçe'yi, değil mi? Ben de.
Orta sahasını yavaş buldum. İşte onun için en başta dedim ya, oranın artık daha çabuk oyunculara ihtiyacı var diye. Fenerbahçe'nin daha hızlı oynaması lazım ama bunu sezon başı olduğu için ve Fenerbahçe'nin çok yeni bir takım olduğu için çok büyük bir sorun olarak görmüyorum şu an için.
Şu var tabii, böyle başlangıçlarda, böyle yeni kurulan takımlarda ve bir de 3 İstanbullu'dan biriyseniz, evinizde oynuyorsanız, böyle başlangıçlarda tabii seyirci de çok önemli değil mi? İlk başlangıçta, ama yaşadığımız süreç tabii ki bunu engelliyor. Yani bu takım seyirci ister.
Bu takım seyirciyle farklı oynuyor zaten.
Farklı oynar.
Tabii Kadıköy'de hep farklı oynamıştı Fenerbahçe.
Dün onu gördüm. Farklı bir heves olur.
Seyirci dedin ama şunu söyleyeyim. Mesela seyircisizlik bana göre maçların kalitesini beklediğimden daha etkiledi.
Daha kaliteli maçlar izliyoruz. Seyirci olmazsa acaba kalite düşer mi diye endişelerimiz vardı.
Hı hı.
Bence futbol kalitesi çok fazla düşmedi seyircisizlikten dolayı.
Bazı takımların baskısı azaldı o zaman. Üzerindeki baskı da azaldı. Bazısı hiç hissetmeyebilir.
Bazısı hiç hissetmiyor. Medipol Başakşehir için hiç sorun değil.
Bazısı ister Fatih Hoca özledim dedi taraftarı.
Tabii.
Görmek istiyorum dedi.
Ama mesela Fatih Hoca özledim dedi ama seyirci olmamasına rağmen en iyi futbollardan birini de Galatasaray oynadı bu hafta.
Evet, Galatasaray'da oynadı. Bir sıcak gelişme. Bakalım.